Selam brolar, nasılsınız? Tematik destelerimizle oynayacağım ama hangisiyle? Flying Deck'i seçelim. Başta hareket etmesi güç bir deste. Dolayısıyla nispeten e, zorlu. Ama bakalım bugün şansımız nasıl gidecek. Biz beklerken çipet peti ardında tepelerin. yirmi beş saniye oldu ama hala gelmedi çipet petin sesi. Olmadı ama olsa da çipet pet geldi, olmasa da. Öf, iğrenç, tamam, sustum sustum. Karşımızda Rus destesi var. Şimdi bunu attığım için muhtemelen tahmin edecek şimdi Blitz'i ya da düşük K'lı kartlar atacağımı. Harcayabilir. Oo. Oo. Ya üstelik bu kalıcı olarak koydu buraya. Smoke screen de var, harika. Tüh, tatsız. Order mı geliyor? Sanırım. Çok iyi guard attı.
Yeah, işte şimdi güzel. Onu ben o kalıcı sanıyordum. Yok edilince uçuyormuş. Bir sonraki el beş geliyor. Zero'ları devreye sokabileceğiz. Au, tek vur, tek vur, tek vur. Au. Of. Hala bir şey gelecek mi? Bir üç kart geldi. Karıştırıyor destesine, ne gelecek? Evet, bir iki bombardımanları atsabilir. Attı bir tanesini, diğerine atacak mı? <clears throat> Hmm. Hadi o zaman toparlayalım burayı. Güzel. Dornier gelir. Bir salvoda bombardıman. Şimdi bombardıman desteğini oraya koymamız güzel. Order gelebilir bu arada. Kesiyor birazcık. Bombardımanları buraya yerleştirdikten sonra şu seviyelerden sonra artık bir iki tane de oraya avcı koyarsın. Yani mesela bir bombardıman daha koyarsın atıyorum. Ee, gerçi bir bombardıman daha koyamazsın. Yarım yapıyor. Yani evet, bir avcı koyacaksın buraya artık şu dakikadan sonra. Arkadaş smoke screen'de. Ee, artı bir artı bir alacak sürekli. Değil mi? Aynen. Peki onu şöyle yapacağız o zaman. Ee, beş, altı, yedi mi? Ah evet, tamam, tutturuyor, süper.
Harika. Çok iyi. Şu an denge iyi gidiyor bizim açımızdan. Elimizdeki kartlar da umut vaat eden kartlar. İyi kartlar. Şu an için gidişatı düzeltebilecek gibi değil. Öyle gözüküyor. Bakalım. Gene biz bir popomuzu kaşıyalım tabi. Artık saldırıya geçtik. Bir sonraki turn oyun biter gibi. <clears throat> üç iki avcı geldi. bir iki blitz piyade geldi. üç dört ambush piyade geldi. Teslim oldu. Eyvallah. Oyun için teşekkürler dostum. Keyifliydi. Ee, işte dediğim gibi başlangıçta şansımız yaver gittiği için oyunu hızlıca bitirdik. Ee, ama işte Flying Deck'te önemli olan oraya en az iki tane e, bombardımanı support line'a koymak ve sağ kalabilmek. Sonra bir tane de avcı koydum mu bu iş temizleniyor. Dostlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer beğendiyseniz like atmayı, yorumlarınızı e, lütfen yazmayı atlamayın. E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.